Giriyor böyle, herkes ona sanki böyle ateş elementi geldi falan. Aslında arkada su elementi var. Pırpır ediyor böyle arkadan kalbi falan. Öyle bir dalıyor ki ortama yay enerjisiyle. <laughs> Herkes dur dur gelme falan, biz korktuk falan şeklinde. Merhaba. Bugün Uygar ziyaretime geldi. Bana birkaç sorusu varmış. Böyle çok klişe astroloji soruları. <laughs> Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım şimdi ona.
Tamam, soruyorum o zaman. İlk sorum.
<laughs>
40 yaşından önce güneş burcunun, 40 yaşından sonra da yükselen burcunun insan üzerinde etkisi olduğu söyleniyor ve kişiliği üzerinde. Bu doğru mu? Yani böyle bir şey oluyor mu? Mesela bence ben şu an yükselenimi, yani 24-25 yaşında olmama rağmen yükselenimi daha çok taşıyorum kişilik olarak.
Persona dediğimiz bir şey var. Carl Jung'un tanımı, biliyor musun bunu? Maske, sosyal maske, kişilik.
Sosyal maske.
Bizim kişilik dediğimiz şey aslında bize bu hayatımızdaki toplum önündeki görünüşümüzü.
Görünmek istediğimiz kişi mi?
Evet, yani bu kim? Bu kim Uygar? Bu kim Ülgen? Bu kim işte Ali, Ayşe, Fatma dediğimiz o isimle beraber oluşmuş hani kimlik.
Hı hı.
Toplumun içine çıktığımızda, okula başladığımızda çağırıyorlar bizi, işte sen gel, senin adın bu falan. Orada bir rolün oluyor. Ve o rolü oynarken bir masken oluyor. Yani aslında senin öz varlığınla çok bir bağlantısı yok okuldaki rolünün. Orada öğrencisin. İşte öteki tarafa gidiyorsun anne, anne rolü oynuyorsun. Öteki tarafa gidiyorsun öğretmensen öğretmen, işte ne iş yapıyorsan doktorsan doktor, astrologsan astrolog. Öyle bir rol yapıyorsun. Buna benzer bir rol. Yani bu bizim doğuştan gelen rolümüz. Gerçek kimliğimizle çok da bağdaşmaz.
Yani insanlara tanıtmak istediğimiz kişi mi?
Evet, insanların bizi bilmesini istediğimiz kişi. İsim eşittir bu kişi. Yani mesela okula gittiğinde öğrencisin. Öğrenci kimliğiyle.
Hı hı. Evet.
Orada nasıl davranıyorsun? Öğretmen gelince. Normalde böyle biri misin?
Evet.
Öğretmen gelince ayağa mı kalk?
Hayır.
Biri girince içeri ayağa mı kalkıyorsun?
<laughs>
Çünkü orada bir rol var oynaman gereken. Öğrenci rolü. Tahtaya yazılanı deftere geçiren, sınav sorularına cevap veren. Sınav sorusuna cevap vermeyeceğim. Ya ben ne mecbur muyum bunu yapmaya falan diyor musun? Mesela normalde sokakta birisi sana arabanı buradan çek dediğinde sen ne diyorsun falan dersin.
Hayır demiyorum. <laughs> Evet.
Öğretmen getiriyor önüne 100 tane soru koyuyor, sen yapıyorsun onu.
<laughs>
Bu nedir? Öğrenci rolü. Veya evleniyorsun, huysuz kadın, huylu kadın, iyi kadın. Birkaç model eş var. Erkekler için de böyle.
Evet.
Çünkü karı, koca, hani bunlar bir rol.
Evet.
Dolayısıyla sen doğduğunda yükselen sana verilmiş en ham rol. Sen onunla kendini ifade ediyorsun. Mesela bakıyorlar sana, bu huysuzdur ya, işte bu mızmızdır. Ya bu çok iş yapar. Hani bu çok yumuşak kalplidir. İşte buna mesela bir iş ver, bu mükemmel yapar gibi sana şeyler biçiyor insanlar doğuştan itibaren.
Hı hı.
Böyle ortaya karışık bir kişi olarak tanımlıyor günlük hayatında. Ve sen uzunca bir süre onu kendin zannederek yaşıyorsun. Yükselen böyle bir şey.
Anlatabiliyor muyum? Yani senin uygar rolün o.
Anladım. Evet.
Ama aslında geri planda daha çok uygar olan bir şey var.
O da güneş burcu mu oluyor?
Evet, o da senin güneş burcun ama bunu ortaya çıkartmak için çok zorlu yollardan geçmen lazım.
15 yaşındayken de aile içinde artık bir şeyler daha açık seçik olduğu için yükselenden çok, o maskeden çok güneş burcunu kullanıyor olabilir miyiz peki?
Hı hı. Hı hı. Kullanırsın ama gölgeden kullanırsın. Gölgedir o. Mesela sen akrep burcusun. Çok zehirli olabilirsin ama kendini sokarsın. Dışarıyı sokamazsın. Çünkü o güç yok sende henüz. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Çok zehirliyim, akrebim ben falan. Şimdi burayı mahvedeceğim falan.
Evet.
Uf. Bir bakıyorsun mahvolan akrep.
<laughs> Aynen.
<laughs> Anladın mı? Ama ne oluyor? Mesela aslan yükselende canım kızım, güzel kızım, oh bu da çok tatlı ya, bu çok güzel falan.
<laughs> Çok bilmiş.
Hı, benim.
Her şeyi de bilir, bilmiş, bıcırık.
Aynen. Bir aslan çocuğu kandırabilirsin.
Aynen.
Yükselen aslan bir çocuğu bu şekilde kandırabilirsin. Ama onu sinirlendirirsen tepkisini güneş burcuna göre de verebilir ama gene kendine zarar verecektir. Çünkü o güce sahip değil.
Aslana da göre verebilir.
O güce sahip değil.
Peki yükselenim aslan ve işim gereği ben aslında bu kişiliğin bana daha iyi oturduğunu ve daha yararlı olduğunu düşünerek hani akrep gibi değil de yükseleni kabullenmem mümkün müdür?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E tabii canım o hayır şöyle sen güneş burcunu ele geçirdikten sonra güç olarak
Aslan burcunu kabullenmem. O daha mı cazip gelir?
hayır o aslan burcundan gelen personanın sana rahatsızlık vermesi diye bir şey söz konusu değil. Hani ya bu ya bu değil. Önce bu sonra ikisi birlikte. Belli bir yaşa geldiğimizde güneş burcuyla beraber yükseleni ifade etmeye başlarız. Eğer belli bir yaşı geçip hala yükselenle kendimizi ifade ediyorsak, güneş burcunun getirdiği güç vurgu kazanmadıysa kişiler çok ürkek bir yapıda oluyorlar. Bunu gözlemleyebilirsin yetişkinlerde. Büyüyememiş yetişkinler. Böyle kendi sorunlarına çözüm bulurken daha ürkek, daha kaçamak hareketler yaparlar. Daha çok toplum önündeki maskeleriyle konuşurlar ve hareket ederler.
Bu yüzden de mesela tavırları çok özgüvenli gelmez mi bize? Böyle bir şey diyebilir miyiz?
Baştan çok evet dışsal olarak çok özgüvenli gelir ama orada bir şişkinlik vardır. Ve hani onu baktığınız zaman o maskedeki kof bir şişkinlik olduğunu hissedersiniz.
Hmm.
Çünkü o yaşa gelmiş bir insanın içte bazı gezegenlerin fonksiyon kazandırmış olması gerekiyor. Kendi başına hareket etmemesi. Yani o kişiye gidip akrepse mesela yükselen aslan kendisi akrepse ve sinirlendiyse yine kendini sokar.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani yine kendini sokar. Yani akrep insanı sokar anlamında söylemiyorum. Mesela sinirlendi. Normalde akrep bir insan, yükselen aslan bir insan belli bir yaşı geçtikten sonra akrebin daha üst seviyelerinden ifade bulur. Bir çocuk gibi kendine zarar vermez. Anlatabiliyor muyum?
Anladım. Yani problemlerini çözmek için gidip konuşup atıyorum karşı tarafın haddini bildirmek varken bu olgunluğa ulaşmamış bir kişi hakkını Arayamayıp kendine zarar veriyor aslında.
Kendine zarar verir yine bu kişi. Hmm. Hmm.
O
Ya hakkını aramak gibi değil. Şimdi sen 23-24 yaşındasın değil mi?
Evet.
Bu yaşlarda böyle düşünürsün ama 40 yaşını geçtiğin zaman güneş devreye girer ve şunu yapar. O olayı o noktaya getirmez. Akrep çünkü daha çok dip akıntı şeklinde hareket eder. Dip akıntı da şu anda mesela senin yaşadığın gibi bir haksızlığı bu kadar net yaşamaz. Ne olur?
Hı.
Oraya gelmeden önce döndürür mesela bir takım şeyleri. Yani biz buna manipülasyon diyoruz ama manipülasyon her zaman kötü bir şey değildir. Mesela doktor seni muayene ederken atıyorum bir yerlerini manipüle eder ve anlar.
Evet.
Hani ne var diye. Manipülasyonu o şekilde düşün.
Karşı tarafı anlamak için de manipüle olabilir.
Karşı tarafı anlarsın, olayın durumu kavrarsın, durumun gidişatını kavrarsın ve değiştirirsin. Değiştirebilirsin ve karşı taraftan da nasıl diyeyim tepki görmeyecek şekilde. Akrep bunu yapar. Akrep çocukken olduğu gibi kendine zarar verip hani ortamda böyle kötü duruma düşürmez. Anlatabiliyor muyum? Veya işte işler patladıktan sonra ben ona haddini bildireceğim deyip hani yine kendine zarar vermektir bu.
Anladım. Hı hı. Evet, bunu daha önce zaten şey diye bahsetmiştik. İntikam insanı geriye çeken bir şey.
Evet, evet. Evet, çünkü intikam aldığın zaman en çok kendine zarar verirsin.
Evet.
Eğer akrebin üst seviyeleri dedim, bu güneşi entegre olmak dediğim, yani güneşinle bütünleştiğin zaman, akrep güneşle bütünleştiğin zaman çok daha derin bir güce sahip olursun. Çünkü dönüşümün ve manipülasyonun enerjisidir o, Plüto enerjisidir. Çok dip akıntılarla falan işler. Kişi çoğu zaman o gücün, o derin gücün farkında bile değildir küçükken. O yüzden de kendine zarar verir zaten. Ama belli bir yaşı geçtikten sonra, belli transitleri geçirdikten sonra o güneş güçlü bir hale gelir ve etkileri daha böyle dıştan görünmeyen ama kişinin kendine zarar vermediği, dönüşmüş, değişmiş ve girdiği ortamda mesela şey enerjisi yayar. Burada iyi gitmeyen bir şey var. Ve bu dönüşmeli, değişmeli. Ben istiyorum, ben işte böyle yapacağım, benim egom bilmem ne falan modunda gidiyorsa hala orada bir entegrasyon bozukluğu vardır. Ama ortama girdiğinde direkt dönüştürücü bir güçle giriyorsa orada ileri seviye bir entegre olmuş akrep güneşten bahsedebiliriz. Anlatabiliyor muyum? Yani hani bu spesifik küçük bir örnek.
Anladım.
Aslına bakarsan akrep her zaman aynı şekilde de değildir yani. Hani farklı kombinasyonlarda, haritadaki başka kombinasyonlarda farklı çalışabilir.
Anladım.
Ve ağırlamaları vardır, karşılıklı ağırlamalarla daha sağlıklı çalışabilir.
Yani
Ama işin özü işte o ilk baştaki yükselen burcun etkileri belli bir yaşı geçtikten sonra yerini güneş yükselen kombinasyonu başka gezegenlerle olan kombinasyonlara bırakmalıdır. O zaman da kişi kendini ifade ederken daha fazla kendisi olur. O hani üzerine yapışmış olan öğrenci, öğretmen, koca karı, işte nişanlı, Markete girmiş beyaz, orta yaşlı, orta boylu kadın gibi dışsal imajlardan sıyrılır.
Peki kariyer bunun neresinde oluyor? Mesela seçtiğimiz kariyer yolu da bir rol müdür?
Kariyer hayatında da tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Aslında bunu kendimiz seçiyoruz.
Kariyer de bir roldür. Doktor, işte hakim, avukat, kimse senin adını bilmek zorunda değil. İşte bu bu işi yapıyor, şu. Çoğu zaman mesela bir insanın adını bile bilmezsin. Mesleğini hatırlarsan işte avukat hanım falan diye tanıştırırlar. İşte doktor hanım, işte hemşire hanım geldi falan. Adını bile söylemez. Çünkü gerek yok. Orada onunla olan diyalogda sadece bu mesleki bilgi yeterlidir. Çünkü o kişi orada o rolü oynayacak. İsmiyle ilgili, kimliğiyle ilgili, özel hayatıyla ilgili bir rol bile oynamayacak. Anlatabiliyor muyum? Ama bunu yaparken yükselen burcun etkisiyle mesela iki hemşire aynı mıdır?
Peki özel hayat
Mesela biri saçlarını böyle kabartır kabartır her gün makyaj yapar gelir. Bazısı saçını toplar falan, örer. Mütevazidir falan, duruşu falan. Bunların her birisinin yükselen burçla renklenmesi durumu var. Bunların hepsi kişilik farkıdır. Maskesiyle çok bağlantılıdır kişinin. Mesela bazısı sadece ve sadece hizmete odaklanırken bazısı kendini ifade etmeye ve takdir toplamaya odaklanır. Bazısı da yaptığı işten coşkuyla haz almaya odaklanır. Bunların hepsi yükselen burcun bize farkına varmadan oluşturduğu maskeyle alakalı. Zaten biz şunu yaşarız belli bir yaşa kadar. Ne oluyor ya? Niye bana böyle davrandılar? Ne oldu ki falan? Ne yaptığımızın farkında olmadan yaptığımız hareketler. Dışarıdan okunan kimlik. Aslında senin özünle bir alakası yok. Mesela geri planda çok böyle nasıl diyeyim mütevazi bir kız var ve ürkek ama dış maskesi yay, aslan.
<laughs>
Bir giriyor ortama yengeç mesela, güneş yengeç, yükselen yay. Giriyor böyle, herkes onun sanki böyle ateş elementi geldi falan. Aslında arkada su elementi var. Pırpır ediyor böyle arkadan kalbi falan. Öyle bir dalıyor ki ortama yay enerjisiyle. <laughs> Herkes dur dur gelme falan, biz korktuk falan şeklinde. Ya da işte o ne kadar işte havalı bir kız falan. İki konuşunca arkadan o duygusal kimlik ortaya çıkıp tırt diyemeyiz ama o kişinin öz doğasıyla ilgili bir takım bilgiler ortaya çıktığında ya biz bununla yurt dışına seyahate gitme planı yapıyorduk ama bu evlenmek istiyor falan.
Tırt mı? Ha. <laughs> Tırt da demeyelim ama. <laughs> Benim direkt. <laughs> Evet.
Veya işte evinde otursun bu sabah akşam, yemek yapsın, yemek yedirsin falan.
Hmm.
Bu çocuk bakar ya falan gibi. Oysa o doğada da bir hani o doğanın güzelliğini inkar edemeyiz ama dıştan görüntüsü işte sırt çantasını takacak da Kilimanjaro'ya tırmanacak falan. Yok öyle bir şey. Arka planda duygusal bir yapı var. İhtiyaçları duygusal. Bu tarz deneyimleriniz oluyordur.
Tabii.
Dıştan görünüşü çok fazla böyle şey, frapan görünüyor ama yaklaştığında hiç öyle bir kız değil. Hiç öyle birisi değil. Çok havalı görünüyor, çok böyle kendini beğenmiş görünüyor ama arka planda çok aslında kırılgan bir kız.
Çok mütevazi biri ya da evet.
Çok mütevazi.
Görüyorsunuzdur. İşte o maskeden kaynaklanıyor. Dış maskesinin patlak böyle dışa yönelik. Veya işte atıyorum bazı insanlar vardır. Çok böyle naif falan görünüyor dışarıdan falan. Sonra bir bakıyorsun hepinizi ezip geçmiş hocanın asistanı olmuş. Nasıl oldu ya? Nasıl oldu? Bu kız çok tırttı. İşte bu kız ne kadar ezikti falan, işte hiç sesi çıkmıyordu. Hiçbir yerde konuştuğunu görmedim. İki çift birisinin karşısında kızarmadan duramaz falan. Utangaç şu bu falan. Arka planda çalışan çok daha başka bir motivasyon var. Bunun gibi düşün. O motivasyonun da 40 yaşına doğru, hani onu o şeye taşıyan motivasyonun 40 yaşına doğru entegre olup kişinin gücü olarak ön plana çıkması. Mesela işte belli bir yaşı geçtikten sonra o utangaç kız profesör oldu orada masada otururken onu oraya profesörlüğe taşıyan gücü de eline aldıysa şayet, hani kişilik anlamında güneşin gücüyle bütünleştiyse onun karşısında fazla bir insan duramaz şey olarak. Hani ne istediğini bilme anlamında falan.
Yani iç ve dış motivasyonu orantılı kullanıldığı zaman
Evet, belli bir yaşı geçtikten sonra güneşin gücünü eline aldıktan sonra insanlar şöyle demiyorum, aşırı güçlenirler, işte herkesi yerler, çiğ çiğ yerler, böyle bir şeyden bahsediyorum. Bu yükselenle bağlantılı bir şey. Benim söylediğim şu: tevazu geliştirir, kendi gücünün farkına varır ve bunu iyi yönde kullanmaya başlar. Bir akrep güneş bir ortama girdiğinde arıtılması gereken bir şey varsa o ortamda, bir sorun varsa onu çözer ve arıtır. Ve o insanların iyiliğinedir o. Kim olursa olsun o anda. Anlatabiliyor muyum? Veya işte bir yengeç erken, daha erken.
denendi ama olmuyor. <laughs> Hemen şurada bir parantez.
Yaş küçük yani. Bu da zaten iyi olacak.
40 yaşından sonra yapılacaklar listesine eklendi bu. <laughs>
<laughs> Şey olarak ne diyordum? Mesela o yengeç güneş besleyici bir ortam yaratır. Çok fazla dışa dönüklüğünü falan ifade eden ama arka planda kırılgan ve işte böyle güvenli bir alan arayan kişi yengeç güneş. Bu kişi de mesela belli bir yaşı geçtikten sonra kamp çadırı kurar mesela. Arabasına biner, Kilimanjaro'ya gider gene. Çoluğunu çocuğunu da alır yanına, atıyorum. Kocasını da alır. Güvenlidir ama, güvendedir. Hani orada o şeyi sağlamıştır ve gider Kilimanjaro'ya, oraya dibine park edip tırmanır yani. <laughs> Çadır kurar oraya. Akşam orada güvenli bir şekilde hani gezer dolaşır. Hani yine yaylığını yapar. Yapmaz demiyorum ama o güvenli alanını oluşturur.
Güneşi de tatmin ederek yapar.
Tabii güneşin gücüyle yapar zaten. Hani o kişi de gider çoluğuyla çocuğuyla bir şeye girebilir. Hani maceraya atılabilir. Hani gözünün önünde olsun çocuğum falan modunda falan olabilir hala ama yapabilir bunu. Yani bu şey değil.
Peki.
Bu zor bir durum değil ama belli bir yaştan sonra olabiliyor.
Benim bir sorum daha var bununla ilgili. Şimdi ilişkilerde mesela zaman geçtikten sonra karşı taraf ya da iki taraf da birbirine şey diyebiliyor.
İşte sen değiştin. Tabii ki bunda hani dış etkenler de etkilidir ama bunun dışında güneş burcu ve yükselen burcumuz etkili mi aslında?
Hı.
Maskemiz geri planda kalıp kendi kişiliğimiz mi ortaya çıkıyor?
Evet. Bence bu çok iyi bir soru. Biraz önceki persona örneklemelerinden sonra bence harika bir soru oldu. Bazen insanların duyguları falan değişir. Hani onun dışında hani ilişki başladıktan sonra hemen olan değişmeler, işte birkaç hafta içinde başlayan değişmeler. Bu bizim sosyal maskemizin aslında ilişki içinde sevgili, işte arkadaş, yakın arkadaş, işte kız arkadaş, erkek arkadaş gibi rollerle renklenmesiyle alakalı. Normalde işte birisi arkadaş ortamında ha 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 hi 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 çok hafif, çok böyle havalı, çok takılmayan falan bir söz dış maskeye sahip olabilir, yükselene sahip olabilir. O sosyal ortam için yeterlidir. İnsanlar birbirlerine öyle davranırlar ve öyle tanınırlar. Ama siz karşınızdaki kişiyle yakınlaştığınızda o kişi daha yakından size bakmaya başlar. O kişinin güneşi etkin olmaya başlar, ayı etkin olmaya başlar, Venüs'ü Mars'ı etkin olmaya başlar. İlişkinin içindeki ihtiyaçlardan kaynaklı olarak diğer gezegenleri görmeye başlarız. Ve o zaman kabaca bir maske tabii ki de yeterli olmaz ilişkinin içinde.
Yeterli olmaz.
Bir de şöyle düşün. Bir maskeyle ilişkinin içinde durduğu zaman birisi de o ilişki zaten ilişki değildir. Hani ben seni tanıdığım gibi değilsin artık dediğinde ben seni şöyle tanıyordum, sen değiştin, maskeni çıkardın. Evet, maskemi tabii kesinlikle iyi bir şey.
Aslında bu iyi bir şey.
Yani karşındaki kişiyi olduğu gibi görüp kabul etmek ondan sonra başlayan bir şey. Olmuyorsa da zaten ondan sonra karar verilebilecek bir şey. Ama ben seni böyle tanıyordum. Sen de benim yanımda maskeni de çıkardın, çok da değiştin. Bu olmaz falan dediğin zaman da hani aslında çok samimi, zaten o bir ilişki değil. O karşılıklı maskelerin rolleri paylaşması gibi bir şey oluyor.
Çünkü şey gibi diyebiliriz değil mi? Mesela normalde işte çok umursamaz görünen biri çok duygusal olabilir. Bu biraz maske ve duvar.
Tabii, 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 tabii.
Aslında kendini koruma içgüdüsü ve aslında o duvarını indirmiş.
Evet.
Aslında çok olumlu bir şey. Sana güvenmiş.
Bence olumlu bir şey. Evet, olgun bir hareket. Yani daha üst bir hareket.
Hı hı.
Ama sen hala ilişkinin içinde karşı tarafa bir duvar örüp bunun önüne, bu tarafına gelme. Ben sana ancak bu duvarı, hani bu maskeyi sunarım dersen o da sana bir duvar koyar.
Hı hı.
O zaman karşılıklı bir iş ilişkisi gibi bir ilişki olur ve o da ilişki değildir zaten.
İlişki olur. Evet.
Kimsenin birbirini tanımadığı, gerçek anlamda tatmin olmadığı falan bir yakınlık türü olur o.
Anladım.
Hani böyle bir şey söyleyebiliriz bence bu konuda.
Aslında sen değiştin.
Hı hı.
Yani insanın değişmiş olması iyi bir şey.
Evet, hala hissediyorsa bir şey, hani sen değiştin ama ben seni hala seviyorum dersen devam eder.
Hı hı. Hala seviyorum.
Sen değiştin, senin aslında tanıdım ben ve bu tanıdığım kişiyi sevmiyorum diyorsa da ayrılır.
Hı hı.
Çok sağlıklı.
Evet, bence de.
Çok sağlıklı.
Olumlu, evet.
Tabii olumlu. Ama karşındaki kişi gerçekten de bir emek verdiysen, seviyorsan ve o kişiyi tanıdıkça daha da belki daha çok seveceksin. Mesela ben şeyi biliyorum.
Evet.
İnsanlar mesela birisinden hoşlanırlar. Kişi Yozgatlı.
Birden Yozgat sevgisi gelişiyor. <laughs> Niye önceden Yozgat'ı sevmiyordun? Ne oldu Yozgat? Ne oldu şimdi?
Evet.
Florida mı oldu Yozgat? <laughs> Hayır, Yozgat hala Yozgat ama sen bir insanı sevmeye başladığın için birden onun Yozgatlı olmasından dolayı Yozgat'ı da seviyorsun.
<laughs>
Yani anlatabiliyor muyum? O kişiyi eğer seviyorsan ve devam edeceksen o kişinin ayı şuymuş, böyleymiş, bu insan böyle evin içinde işte atıyorum çok uyuşukmuş, sürekli paspal geziyormuş veya işte hiç evde oturmuyormuş, sürekli gezmek istiyormuş falan, bu tarz özelliklere biraz uyum sağlarsın. Tamamen kişiliğinden vazgeç demiyorum ama veya hoş görürsün, tamam sen git gez ben evde yatacağım dersin mesela.
Evet.
Ona bir alan tanırsın onun kendini ifade edeceği. Ama ben işte senin sürekli gezmeni acayip ayar oluyorum. İşte kadın kısmı dediğin evde oturur <laughs> falan gibi bir moda giriyorsan da o öyle birisi ve ondan uzaklaş yani.
Bu da zaten aslında karşı tarafında kişiliği.
Evet. Tabii alanlara saygı duymak gerekiyor.
Evet.
Değiştin konusu çok derin. Hani değiştin ama ne yani, <laughs> anladın mı? Orada çok ciddi tartışma. Değiştin olmaz. Benim dediğim gibi olacaksın. Benim gördüğüm ve zannettiğim gibi olacaksın. Kimi zannediyorsun sen? Belki anneni zannediyorsun. Belki o kişi gerçekte hiç o değildi yani. Hiçbir zaman öyle değildi. Sen öyle gördün gibi de yorumlanabilir. Bakış açısı tabii.
Evet, mesela sevgiyle birlikte hani aslında karşı tarafı kendi hayal ettiği kişi gibi de görmüş olabilir.
Evet. Tabii ki, tabii ki kendi anne modelini, sevgili modelini arka planda gölgede kalanı da yansıtmış olabilir. Bu kadın için de erkek için de geçer.
Hı hı.
Çünkü o gezegenler gölgede sonuçta. Yani dişil ve erili biz aynı anda ifade edemiyoruz biliyorsun.
Hı hı. Evet. Şimdilik sorularım bu kadar. Teşekkür ederim.
Bence çok keyifliydi. İnşallah tatmin olmuşsundur. <laughs>
<laughs> Evet ama daha fazla sorum birikti gerçekten. Umarım daha sonra bana tekrar zaman ayırabilirsiniz.
Bir de evet, bence de çok keyifli oldu. Böyle birkaç soru daha alırsam keyifle cevaplarım herhalde diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
O zaman ben de iple çekiyorum o günü. <laughs>
Evet, Uygar'ın sorularını yanıtladım. Bence keyifli bir video oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Sizin de sorularınız varsa, aptalca veya işte yanlış bilinen şeyler de olabilir. Hepsini sorabilirsiniz yorumlara. Bizi takip edin. Bence güzel videolar çekeceğiz bundan sonra. <laughs> Görüşmek üzere.